Arkadaşlar Benim Hobi Dünyam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kışlık biberimizi nasıl yapıyoruz, nasıl hazırlıyoruz onu sizlere göstereceğiz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar kapya biberlerimiz bunlar. Ee, buraya bir tane ayırdık. Ben biraz derslerden dolayı geç kaldım. O nedenle de annem temizledikten sonraki kısma yetişti. Çekirdeklerini arkadaşlar temizliyoruz.
Bunu her yemeğe kullanılabiliyor. Ben her yemeğe kullanıyorum. Bayağı da dolaba doldurdum ben bundan. Şey, buzunu eritmeden hemen kullanacağım zaman çıkartıp hemen kullanıyorum. Yani eritmiyorum buzunu falan da. Hangi yemekte olursa olsun kullanıyorum. Her yemekte kullanıyorum kapyayı. Hem biber gibi hem salça gibi renk vermesi için. Şimdi bunları yıkayacağım.
Şöyle geleyim. Hemen geldik. Yıkadık arkadaşlar biberlerimizi.
Böyle uzun uzun diziyorum, diziyorum.
Bakın bu şekilde.
Önce salça olaraktan kullanıyordum. Bu daha çok hoşuma gitti. Biber salçası.
Arkadaşlar bu şekilde poşetimizi doldurduk. Şimdi ağzını bağlayıp dolabımıza koyacağız. Ve arkadaşlar yemekleri kullanmak için tek tek çıkartıp kışın
Birer tane isteğe göre bir. Ben genelde bir kullanıyorum. Yemeğin durumuna göre iki kullanıyorum. Nasıl tercih ederseniz. Ama benim çok güzel oluyor. Ben geçen sene de kullandım ve bu sene de bayağı bir koydum böyle. Dolaba attım. Ve çok güzel oluyor.
kışın organik biber kullanmak istiyorsanız arkadaşlar bu şekilde saklayabilirsiniz. Buraya kadar geldiyseniz arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.